Proje bilgilerinin oluşturulması. Bölümde öğrenilmesi amaçlanan hedefler: Yeni bir proje dosyası oluşturabilme, nebati toprak kazısı için sıyırma değerlerini programa girebilme, yatay geçki üzerindeki toprak sınıflarını ve sıkışma, kabarma katsayılarını programa girebilme, kübaj yapılmayacak köprü, viyadük gibi kısımları programa girebilme, Brückner dengelemesi için kullanılan depo ve ariyet noktalarını programa girebilme. NetPro altı sıfır ile yeni bir projeye başlamadan önce mutlaka P R J uzantılı yeni bir proje dosyası oluşturulması gerekir. Bu dosya içerisinde proje bilgileri ve projede kullanılan dosya türlerinin bilgisayardaki konum bilgileri gibi birçok proje bazlı bilgi yer alır. Yeni bir NetPro proje dosyası oluşturmak için NetPro Proje, Proje Yöneticisinden Proje sekmesi altında yer alan Yeni Proje işlemine giriniz. Dosya adını örnek proje olarak yazınız ve kaydet ile P R J uzantılı dosyayı oluşturunuz. Proje dosyası oluşturulduktan sonra proje yöneticisi projeye dair, örneğin projeye ait, hazırlayan, kontrol eden, projenin ili, ilçesi gibi parametrelerin girildiği alandır. Dozer, Skyper taşıma mesafesi gibi. Ayrıca parametreler bölümünden eğer farklı tablolar kullanılacaksa AASHTO tablolarının dizini de seçilmelidir. Yine NetPro altı sıfır ile yeni gelen özelliklerden biri olan şevli kodlu plan çizgilerinin spline olarak çizilip çizilmeyeceği de belirlenebilir. Proje parametrelerinden genel parametreler doldurulur. Yolun adı, örnek yol projesi, Başlangıç kilometresi sıfır, bitiş kilometresi altı bin yüz olarak girilir. Hazırlayan, kontrol eden yazılır. Projenin ili ve ilçesi yazılır. Dilim orta boylama olarak otuz altı, projenin tarihi yazılır. T C K bölge bölümüne beşinci bölge yazılır. Plan çiziminde spline kullanılsın opsiyonu aktif hale getirilir. Tamam ile işlem bitirilir.